Rebalans'tan merhaba, ben uzman fizyoterapist Selvi Yüce. Bugün sizlere daha dik durmamızı sağlayan postür kaslarımızı nasıl kuvvetlendireceğimizle ilgili egzersizler hazırladık. Daha önceki hazırladığımız postür egzersizleri videoları sırt esnekliğini ve hareketliliğini arttırmaya yönelikti. Bu videoda sırt kaslarını kuvvetlendirmeye yönelik egzersizler hazırladık. Bu egzersizleri kombine olarak yapmanızı öneririz. Hazırsanız gelin bu egzersizleri beraber yapalım. İlk egzersizimizde orta dirençli bir lastik temin ediyoruz. Kollarımızı düz uzattık. Dirseklerimizi bükmeden geriye doğru açıyoruz. Burada bir miktar bekliyoruz ve kapatıyoruz. bir. Açtık, bekliyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son bitiriyoruz ve on. Dirseklerimiz gövde yanında büküyoruz ve dirseklerimizi gövdeden ayırmadan kollarımızı yana açıyoruz, bekliyoruz ve kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bitiriyoruz. on. Bu egzersizde bir kolumuz yukarıda, bir kolumuz aşağıda. Çapraz bir şekilde yanlara doğru açıp bekliyoruz ve kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on bitiriyoruz. Az önceki egzersizimizin tam tersi şeklinde yapıyoruz. Çapraz yanları açtık, bekliyoruz ve kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve son bitiriyoruz. Kollarımızı duvara dayadık. Yukarıya doğru kaldırıyoruz. Düzeltene kadar kollarımızı tekrardan eski pozisyonuna geldik. bir, iki, zorlanan varsa burada duvara yaslanabilir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bitiriyoruz. on. Bu egzersizimizi yaparken yüzümüzü duvara doğru dönüyoruz ve kollarımızı V şeklinde yana açıyoruz. Buradan kolları geriye doğru götürdük. Bir miktar bekliyoruz. Döndük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bitiriyoruz. on.